Давай, давай, Глеб. Что тебе я повторяю?
Elif nasıl oynuyorsun o oyunu bir anlatsana.
Ben
E, tamam Rusça söyle, ben sonra tercüme ederim onu.
Это игра про то,
Тебе тут задал вопрос, тебе лучше олово или медь?
И потом мечи, и, и, и слабосит, и он победил.
Олово тогда лучше.
Tamam, bu bizimde de vardı ya. Hani bir defa e, hangi galiba şeydeydi o. Dur söyleyeceğim. Terasiti'ye gittiğimizde mi? Bir oyun parkında oynamışlardı Elif'ler o. Terasiti'de miydi o? E, bunu alıyorsunuz. Bu mendil oluyor arkadaşlar. Böyle herkesin arkasında dolaş, dolaşıyorsun dolaşıyorsun. Birinin arkasında bunu bırakıyorsun.
Evet,
Kimin arkasındaysa sonra o kalkıyor ve yakalamaya çalışıyor ebe olanı. Değil mi?
evet, sonra oturmak seni yerine.
Ha, evet. Kim işte kim onu yakalamaya çalışıyorsa onun yeri boşalıyor. Oraya da ebe olan koşup oturuyor. Eğer oturursa öbürü ebe oluyor bu sefer. Bu sefer o dolaşıyor böyle herkesin arkasında ve bırakıyor. Ben bu oyunun, oyunun adını unuttum ben ya. Neydi bunun Türkçesi? Ben unuttum onun adını. Rusçası ne bunun adı?
Платочек.
Batoçuk.
Платочек.
Platoçuk. Ne demekse.
Платочек.
Platoçuk. Ben Türkçesini unuttum.
Şimdi ben şaka yapıyorum, tamam.
Ama kızım benim onu kalkıp da senin peşinden koşacak halim yok ki. Çok yorgunum ben. Sendeki bu enerji nereden geliyor bilmiyorum.
O, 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 o zaman dede sadece katılacak.
O dede, evet, dede yorgun değildir kesin. Dede dolaşabilir senin arkanda. Hadi bakalım.
Ya ben yapıyorum.
Evet. Nasıldı ya? Bunun bir de şarkısı vardı evet Türkçe.
O, A, Y,
Şimdi arkadaşlar yorumlara yazarlar. Ben de öğrenirim yeniden.
O, A, Y, K, I, T, V,
Aa!
Догоняй, догоняй,
Ah dede. Dedeyi buldum. Heh, dede şimdi seni mi yakalayacak? <laughs> Oh, dede biraz zor yakalar seni. Dede biraz zor yakalar seni. Kaç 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 öbür tarafa. Dede seni yakalayamaz ki. Hadi. İyi de sen kendin gidiyorsun oraya. Dede normalde seni imkansız yakalayamaz. <laughs> Bak. Şimdi sen kazandın mı Elif?
Evet.
Şimdi dede mi ebe oldu?
Evet.
Dede ebe. Sıra dedede. Oo, dede senin arkana bırakmış bile. <laughs> O nereye kaçtınız be?
<laughs> Yakaladı şimdi. Yakaladın yakaladın, aferin. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Şimdi sende mi gene sıra? Sen mi ebe oldun? Benim arkama bırakma da nereye bırakırsan bırak. Anneye bırak, anne koşsun biraz. Anne biraz uykusu ayılsın annenin.
Ben kocam.
Tamam. <laughs> Dede, dede çok mutlu olacak o işe Elif. <laughs> Dedeye söyle nereye koyduğunu. Anne nerede? Aha. O, anneannenin arkasında mı? <laughs> Anneanne, anneanne seni nasıl yakalayacak şimdi? Yakalayamaz ki. Annenin arkasında. Anne çok kolay yakalar şimdi. <laughs> Kaldı. Sakın ha, bak benim arkama koymayın. Ben ben kameramanım, ben muafım oyundan. Heh, bak Elif'in arkasına koyabilirsin işte. Ayılsın biraz. Ah, kaç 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 kaç. <laughs> Yakaladı. Anne ebe.
Elif çempion.
Elif yorulmayacağım kızım, yeter artık ya. Neredesin? Alo. Neredesin? Deden çok istiyor bu oyunu oynamayı. Ben gözlerinden anlıyorum. <laughs> Deden çok istiyor, ben gözlerinden anlıyorum. Elif kızım, herkes yorgun baksana. An- annenin hiç kalkıp da seni kovalayacak hali var mı? Ha?
Yakala dedi.
Nerede yakalayacak kızım? Anne yorgun anne. <laughs>
O zaman sen yakala.
İyi de anneye bıraktın. Al.
Sidi.
Ama öyle olmaz ki, öyle olur mu? Anne hile yapıyor. Olmaz.
O zaman
Annenin şimdi koşup yakalaması lazım seni.
Слабо.
<laughs> Ne de sıra?
Herhalde beş yıldızlı otelde bu oyunu oynayan da ilk sizsinizdir Elif. Я думаю, это самый первый раз, который люди играют такую игра. Bu otelde bu oyunu oynayan ilk kişisinizdir tahminimce. Mini kulüpte oynayanlar hariç. Yakalayamadı anne. Anne gene ebe kaldı.
Sen anne.
Anne gene ebe kaldı. Merhabalar. Biz içtik bir şeyler, teşekkür ederim. Evet, şey peçeteyi arıyor, peçeteyi. Bir tek sen, evet, ayranını iç. Evet, birazcık uykun gelsin. Belki uyursun şimdi. Biz de biraz dinleniriz. İç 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 iç. Dur, yarışma yapalım mı? Dur, başlama, içme. İçme içme, saylanmaz, içme, bekle. Bekle. Onu eğer yirmiye kadar sayınca bitirirsen sana e, tamam, sürpriz ya, hadi. Tamam, sürpriz veriyorum. bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. O ben sayarken yoruldum. Sen daha içmekten yorulmadın mı? on bir, on iki, on üç, on dört. Yoruldum. Çok yoruldum. Sen daha içmekten yorulmadın mı? on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Hayır, yetiştiremeyeceksin. on dokuz, on dokuz, yirmi beş, on dokuz, elli.
Hadi.
Bravo, bravo. Sen bu kadar içtin ya Elif. Ben seni tebrik ediyorum harbiden. Onun için sana zaten torpil, torpilli saydım. <laughs> Elif, Elif tamam. Elif iptal. İptal. Elif şimdi ayranı içti. Elif şimdi uyuyacak. Anne de dinlenecek, dede de dinlenecek.
Hayır.
Evet. Elif sen senin bir kumandan yok mu ya?
Yok.
He? Bir kumandan yok mu? Şöyle şuradan bassak da böyle. <laughs> Biraz birazcık sen bir dinlensen şöyle.
O şimdi kaldı.
Ha, benim benim kumanda kapandı. E senden başka herkes oturuyor zaten. Bir tek sen hareketlisin. Ellerin biraz soğuk mu Elif be?
Bom.
Aa, tamam, benim kumandadan kapattın beni. Lera, Elif'in bir on off düğmesi yok mu? Bas off'a, bas off'a birazcık yatsın orada.
Sana yukarıdaki televizyonun kumandasını sana ben bir tutayım. Blok yapayım. Veya kanal değiştirelim. Senin kanalına basalım. Kitap okuma kanalına geç sen. <laughs> Elif. Sen en iyisi kitap okuma kanalına geç. Veya uyuma kanalına geç. <laughs> Anne de dede de biraz rahat etsinler. Olur mu? Olur mu? Saçlar dağıldı saçlar. Anne, anne bir düzeltin saçları anne. Melisa'nın hediyesi de sana fayda etmedi. Saçlar gene dağıldı. Evet, Elif yoruldu sonunda. Çak. Hayır yat ya, lütfen, <laughs> lütfen yat yat. Hani yorulmuştun? Hadi otur artık, otur artık hadi. Otur da biraz dinlen. Biraz dinlen hadi, dinlen. Ha. Havuza mı gideceğiz? Biraz dinlenelim de kızım ondan sonra. Gerçekten çok yorgunum ben ya. Sen nasıl yorulmadın hiç? Bugün otel daha sakin. Kimsecikler yok. Değil mi? Dün çok kalabalıktı. Ha, dışarıda orada derece yok muymuş Elif? Saat mi sadece? yirmi on yedi yazıyor. yirmi on yedi derece mi acaba? on sıfır yedi o saattir. sekiz sıfır bir o da sekiz Ocak. yirmi derece herhalde ya. yirmi derece herhalde. Hadi. Ne istiyorsun?
Mickey Mouse'un orada.
Mickey Mouse mini kulübe gidelim diyorsun. Hadi gidip bakalım bakalım. Tamam, ne var orada? Elif bence senden başka hiç kimsecikler yok. Onun için e, mini club'da da kimse yoktur. Bence ben bir bakayım. Sen e, o şekilde çıkma dışarıya. Üşüyebilirsin, tamam mı babacığım? Sen orada bekle, ben bir bakayım bakalım kimse var mı? Yok yok, parkta da yok kimse. Mini club'da da yok kimse. Kitap mı bırakmışlar oraya? Bakayım kimin kitabını bırakmışlar? Chevy Stevens. Blick in the Angst. Bir hayli kitap var ha Elif. Ha? Sean Connery. Ha? Güzel kitaplar var. Ne diyor? Anam kaplana bak. Leopar mı o? Şaka yapıyorlar, şaka.
Gel gel, şaka yapıyorlarmış, şaka yapıyorlarmış. Mini club bulamadığımıza göre arkadaşlara bay bay yapacak mıyız? Langırt oynamak istiyor musun? Topları yok ama bunun. Nerede bunun topları? Yok değil mi?
Kapatıyor.
Ee, kapalı mı? Orada da kapalı değil mi? E peki bu top nereye düşüyor bunlar? Ha, buraya düşüyor. Belki böyle basınca, basınca geliyordur.
Hadi bak.
Gelmiyor mu? Kapalıymış, evet. Hadi. Arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Biz birazdan yüzmeye gideceğiz gene. Bir öpücük gönder kocaman.
Bye bye.
Kocaman öpücük size.
Bye bye.